İslam'a göre evlenmek isteyen erkekle bayan birbirlerini nasıl ve ne şekilde tanıyabilirler? Birinin aracılığıyla olması en uygun olanıdır. <clears throat> Bir yerde istemeden denk gelmiş, karşılaşmış, bir yönünü beğenmiş, onu istetmiş, yani bu da olabilir. Bu da haram değil. Ama böyle özel görüşmeler, konuşmalar falan bunlar caiz olamaz. Bunun sonucu kötüdür. Hiç kimse kendi kız kardeşinin bu şekilde evlenmesini istemez. Herkes kendi kız kardeşinin Allah'ın emriyle gelsinler, istesinler, verelim diye böyle evlenmesini ister. O halde kendisi de öyle davranmalı. Onun bunun kızıyla, telefonla, şunla bununla, internet yoluyla veya bizzat görüşmek şeklinde onun güya tanıyacakmış falan filan. Halbuki bunlar hepsi yalan dolan şeylerdir. Bu tür tanımalar gerçekçi tanımalar değildir. İşte burada birçok kardeşimiz evli. Ben de evliyim. İşte evlilere soruyorum ben. Yani nişanlılık döneminde, tanışma dönemindeki hareketler doğru muymuş? Çoğu yapmacıkmış, öyle değil mi? Erkek de kıza rol yapıyor, kız da erkeğe rol yapıyor. Gerçek bu. Bu gerçek tanıma değil ki. Kadın kadına birbirlerini tanıyabilirler. Erkek erkeğe tanıyabilir. Dolayısıyla onun ailesinden, çevresinden bilgi almak lazım. Yoksa 5 dakika oturmuş görüşmüşler. Bunlar nasıl birbirlerini tanıyacaklar? Nasıl 5 dakikalık tanımayla evlenecekler? Nasıl buna güvenecekler yani? Geçmişi nedir? Ne yapmış, ne etmiş? Huyu suyu nedir? Tembel midir, çalışkan mıdır? Kötü müdür, iyi midir, neyin nesidir? Nereden bileceksiniz yani? İki defa görüşmekle nereden bileceksiniz? Kim böyle evlenmişse, güya hani tanıyarak, tanışarak, konuşarak güya evlenenlere bakıyoruz. Çoğunluğu boşanıyor bunların. Allah'ın emriyle, görücü usulüyle evlenenler daha mutlu. Bir büyük aracı olmuş, bir tanıdık aracı olmuş, bilgi vermiş, ona göre karar verilmiş, evlenilmiş. Bunlar daha mutlu oluyor. Böyle ben tanıyacağım, edeceğim falan diyenler bakıyorsun, hiç de tanıyamamış ve gitmiş, kendisine uymayan biriyle evlenmiş. En çok boşanma bunlarda oluyor. Demek ki bu yol yol değil yani. Bunlar nasıl birbirlerini tanırlar? Birileri aracılığıyla. Ha, oturup da <clears throat> karar vermek için görüşebilirler mi? Tabii görüşebilirler. Hatta görüşmeleri sünnettir. Peygamberimiz birisi dedi ki ya Resulullah ben dedi filanla evleneceğim dedi. Bir kadınla evleneceğim dedi. Efendimiz buyurdu ki sen gidip onu gördün mü? Yok dedi. Ya, mühim değil dedi yani benim için ne olursa olsun dedi. Efendimiz öyle olmaz, git gör dedi.
Kalbin ısınsın dedi. Belki de ısınmaz kalbin. Ondan sonra ben işte görmeden evlendim falan filan deyip durursun. Öyle olmaması için git gör dedi. Görmek var, konuşmak, bazı şeyleri konuşmak. Yani ben şöyle bir insanım, siz nasılsınız? Yani siz, benim bakışım bu, sizinki nasıl? Bunlar aile ortamı içerisinde, tenhada olmamak şartıyla konuşulur, görüşülür. Ondan sonra ama esas bilgiyi başkalarından almak lazım. Yani o anda işte ben tamam kabul ediyorum falan da diyebilir, ben razıyım da diyebilir ama bunlar gerçek olmaz yani. Onu tanıyan birisi yani size bilgi vermeli.